Yüreğine ateş düşmüş kara haber var. Gelen olmaz, giden olmaz, ah çeker ağlar. Pencerede kala kalmış yolunu bekler. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir. İşte geliyor uzaktan, beze sarılmış. Akrabalar her bir baştan başa şaşırmış. Anam koşar yalın ayak, yarı delirmiş. Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam kolay değildir. Kolay, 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 kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değildir. Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
300'den fazla bina yıkıldı. Bir o kadar binada ağır hasar gördü.
Kolay değil, kolay değil, kolay değil.
Ağır hasarlı, oturulamayacak duruma gelmiş, yan yatmış, duvarları patlamış binaların olduğu bir mahalleyi göstereceğiz şimdi sizlere Bahattin Demir'le birlikte. Burası bulunduğumuz yer Yeşilyurt ilçesi Bostanbaşı Mahallesi. Yani siteleşmenin olduğu bir nokta. Çok sayıda site var. Tabii bu alanın, bu bölgenin özelliği burada yapılan evlerin her biri yeni. Daha birkaç yıllık evler. Hatta bazılarının inşaatları daha devam ediyor, tamamlanmamış. Bazıları 1-2 yıllık 1-2 yıldır oturulabilen evler. Şimdi ekranlara geliyor, bakın burada yan yatmış bir bina var. Şimdi bu binanın yıkılma anı, yan yatma anı sosyal medyada yayınlanmıştı. Büyük tepki çeken bir görüntüydü aslında. Trajik bir görüntüydü. Bir ilanı var. 28 Ocak tarihinde verilmiş bir ilan. Ve o ilanda diyor ki bina son deprem yönetmeliğine uygun olup radye temel olduğu belirtilmiş. Ve 35-40 beton kullanılmış olup tüm malzemeleri birinci sınıf kalite ve işçilik ile tamamlanmıştır şeklinde ki 2.8 milyon liraya satışa çıkarılan daireler var içinde. İşte o dairelerin yer aldığı bu apartman. Burası bir site.
Kolay değil, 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 kolay değil.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.